Herkese merhaba, Tülay'ın Sofrası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir incir reçeli yaptım. Sizlere de tarifini vermek istedim. Lokum kıvamında her şeyiyle mükemmel olan bu incir reçelini videomda izleyebilirsiniz. Ben kabuklarını soyarak yaptım. Tam kıvamında oldu. Dilerseniz mutfağıma geçelim. Mutfağıma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, ufak da olsa bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Haydi mutfağıma. Yıkayıp iyice kuruttuğum incirlerimi şimdi soyuyorum. İncir reçelimizi soyarak yapacağız. Birkaç senedir ben bu şekilde yapıyorum. Çünkü incir reçeli kabuğu olduğu için zor su veriyor. O yüzden bu şekilde yaptım. Daha kolay oluyor. Ben birkaç tane soydum. Şu bütünlüğünü bozmamaya çok dikkat edeceğiz. Uç kısımlarını ve alt kısmını dikkatlice soyalım. Kesinlikle parçalanmasın. Soyma aparatıyla daha kolay soyuluyor. İsterseniz siz de soyma aparatı kullanın. Neden zor soyuluyor incirlerimiz? Çünkü çok olmuş incirden incir reçeli yapılmaz. Dağılır incirler. O yüzden ben biraz sertlerini seçtim. Siz de öyle deneyin. Şimdi hepsini soyuyorum. Hazırlıyorum. Bütün incirleri soydum. Şimdi tenceremize aldım. İncirlerim 1 kiloydu. 1 kiloya 1 kilo şeker ilave ediyorum. Ardından 1 çay bardağı su ilave ediyorum. Çünkü çok zor suyunu vereceği için su ilave edip tencereyi ocağa koyuyorum. Kısık ateşte 5 dakikada şekerim bayağı eridi. Şimdi altını açtım. Kaynamaya başlasın. İncir reçeli biraz zor bir reçeldir. Çünkü içi iyice şekeri emmesi gerekiyor. Yoksa çabuk bozulur veya çabuk sulanır. O yüzden ağır ağır kaynadıktan sonra çok sabırla pişirmemiz gerekiyor. Ben size aşamalarını göstereceğim. Kaynamaya bırakıyorum.
Reçelim yarım saattir kaynıyor. İçleri iyice şerbetini emmesi gerekiyor. Cam gibi parlayacak. O zamana kadar kaynamaya devam edecek. Süre yok çünkü katılığına ve ağır ağır pişmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde pişirmeye devam edelim. Ardından limonlu sıkacağız. Reçelimi 20 dakika daha kaynattım. Şimdi yarım limon suyunu ilave ediyorum. Biraz da limonla kaynayacak. Kıvam alınca altını kapatacağız. Arkadaşlar, reçelimin şerbeti tam kıvamında oldu. Reçelimiz hazır. Kapatıyorum altını. Dilerseniz sıcak sıcak kavanozlayabilirsiniz. Dilerseniz soğuyunca da kavanozlayabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kolay gelsin.